Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, ay burcu olanlar da dinleyebilir. Temmuz ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bakalım Temmuz ayında sevgili aslanları neler bekliyor? Sabredin. Çok yakında öyle bir istediğiniz gerçekleşecek ki mutluluktan havalara uçacaksınız. Yeter ki pes etmeyin ve sabredin. Evet, güle güle Haziran diyoruz. Hoş geldin Temmuz diyoruz. Temmuz'un sağlıkla, mutlulukla, huzurla ve keyifle gelmesini diledikten sonra hemen Temmuz ayı yorumlarımıza başlayalım. Temmuz ayına 29 Haziran'daki Yengeç yeni ayı etkisiyle başlıyoruz ama aslanları etkilemeyecek. Geleceğe dair planlarınız varsa fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz. Bunlarla ilgili çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili güçlü destekler alırken ünvan değişiklikleri, terfi gibi durumlar da söz konusu olabilir. Eğer iş arıyorsanız sevgili aslanlar, seveceğiniz ve uzun vadeli bir işe başlayabilirsiniz. Önümüzdeki bir aylık dönemde bağımlılıklar, psikolojik durumunuzla ilgili konulara odaklanabilirsiniz. Daha çok kendi içinize dönmek, sezgilerinize odaklanmak söz konusu olabilir. Haziran ayındaki retrolar Temmuz ayında da devam edecek. Satürn'ün 2021'in başından beri 7. evinizde geçerken başkalarıyla işbirliği yapmak, etkileşim kurmak bazen sıkıcı ve zahmetli gelebilir size. İyi haber şu, Jüpiter'in de Koç burcuna geçmesiyle birçoğunuz bu zorlu etkileşimleri daha rahat atlatacaksınız. Özellikle Temmuz ayında dikkat etmeniz gereken alan kariyeriniz olacak. Haziran ayının büyük bir bölümünde Mars'ı Jüpiter'le birlikte bilgelik evinizde, yani 9. evde geçirdiniz. Bu geçişin bir kısmı muhtemelen yararlanmak isteyeceğiniz Temmuz ayının ilk haftasına da yayılacak. Jüpiter ve Mars'ın kombinasyonları özellikle böyle bir evde ne zaman vurulacağının kesinliğini kullanmak için de harika olabilir. Temmuz ayının ilk haftasında en iyi kullanımı önceki ayı iyice sindirmek ve yaptığınız en önemli, en cesur hareketin ne olduğunu belirtmek olacaktır. Bunların hepsi 9. ev bağlamında gerçekleştiğinden özellikle 20, 32, 44, 56 veya 68 yaşındaysanız bu seyahat veya eğitimle ilgili olabilir. Bu önemlidir çünkü Mars 5 Temmuz'da 10. evinize girdiğinden biraz zor bir noktada olacak ve istediğiniz zaman ve şekilde hayatınızı değiştirecek büyük hamleler yapmanızı engelleyecek. Eğitim, seyahatle ilgili hedefleriniz için kalıcı adım atabilir, evli veya ilişkisi olan partneriyle seyahate çıkabilir, ortak bir eğitim alabilir ayın birinci yarısında.
Hukuki davalarınızla bu süreçle ilgilenebilir. Danışmanlıkla ilgili bir işiniz varsa bununla ilgili de adımlar atabilirsiniz. Eğitim, seyahat, hukuki konularla ilgili kontrol dışı gelişmeler olabilir ve abartılı durumlar da söz konusu olabilir. Arkadaşlarınızdan, çevrenizden destek ve yatırımlar alabilirsiniz. Sosyal organizasyonlarda çeşitli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yalnız aslanlar için de aşk fırsatları karşısına çıkabilir. Ayın 18'inden itibaren olaylardan ve duygusal çevrenizden gelecek ay gerçeklerin tam bilgisiyle ve daha iyi himaye altında ona yaklaşmak için bir adım geri kalmayı düşünün. 2, 3 ve 10 sizin için Temmuz ayında önemli numaralar. Önemli tarihlerde 2, 3, 5, 6 ve 23. Yakında harika bir toplantı sizi bekliyor sevgili aslanlar. Bunun için hazırlanmaya başlamanın zamanı geldi. Hiçbir zaman için geç değildir. Diyelim ki güneş harekete geçmeden önce ayın 22'sine kadar biraz zorlu geçecek Temmuz ayı sizin için. Ayın 22'sinden sonra güneş Aslan Burcu'na geçeceği için asıl dönem sizin için orada başlayacak. Asıl ay sizin için Ağustos ayı olacak. Güneş birinci evinizde olduğu için. Evet, düşünmenizi tavsiye ediyor Güneş ayın 22'sine kadar. Bu durumda 5'inden itibaren fetih açlığınızı bastırmakta zorluk çekebilirsiniz. Projelerinize, sevdiklerinizin desteğini toplamak için Venüs'e güvenin. Şimdi gezegenleri tek tek inceleyelim. Güneşle başlayalım. Güneş 22 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ve sizin 12. evinizde. Daha çok kendinizle olacağınız, belki günlük işlerin azalacağı, belki iletişimlerin, şehrin içindeki gidiş gelişlerin azalacağı bir zaman. Temposu göreceli olarak daha aşağıda bir zaman dilimi olacak sizin için 12. evde olması nedeniyle. Doktora gitmeyi ertelediğiniz sağlık sorunlarınız varsa sevgili aslanlar, bu ay onlarla ilgili gerekenleri yapmak isteyebilirsiniz. Ufak tefek ateşlenmeler, üşütmeler, halsizlik de olabilir. Sağlık ve şifa alanıdır 12. ev. Aile içinde doktor, muayene, tahlil konuları olabilir. Yani sizin bile rahatsızlığınız olmasa aileden birinin rahatsızlığı vardır. Onun doktora gitmesi gerekebilir. Tahlil konuları olabilir. Çünkü Yengeç Burcu aileyi simgelediği için ev ve aile yengecin iki temel temasıdır. Bu yüzden Güneş Yengeç'teyken de aile konularınız gündemde diyebilirim. Yaşamınızda bir terapi etkisi yaratacak yeni şeylere başlayabilirsiniz. Ruhunuza iyi gelecek şeylere adım atabilirsiniz. Ruhsal anlamda bir dinlenme, bir güç toplama zamanı olarak değerlendirebilirsiniz 22 Temmuz'a kadar olan zamanı. Evet, geldik 22 Temmuz'a. Evet, sizin döneminiz başlıyor.
22 Temmuz'dan itibaren Aslan burçlarının doğum günlerini kutlayacağız ve Güneş birinci evinize geliyor sevgili aslanlar. Güneşi birinci evinizde ağırladığınız zamanlar çok güzeldir. Güç, başarı, şahlanma, yenilenme dönemleridir güneş transitleri. Burada ek olarak başka bir güzel durum daha var. Ondan da bahsedeyim. Güneş Aslan Burcu'nun yöneticisidir ve kendi evine geliyor Güneş. Yani Aslan Güneş'in kendi evi. O yüzden nefis, harika bir transit sizin için. Birinci ev yeni bir döngüyü, hayatınızda yeni şeylerin başlamasını, yenilikleri anlatır. Güneşle şahane yeni adımlarınızı atabilirsiniz bu dönemde. Kendiniz için yapmak istediğiniz şeyleri, niyetlerinizi hayata geçirebilirsiniz. İşinizde parlak bir süreç yaşayabilirsiniz. Yeni görevler üstlenebilirsiniz. Bir yükseliş, bir yenilik yaşayabilirsiniz. Yaratıcılığa dayalı bir faaliyet alanınız varsa tam bir yaratım, üretim zamanı. Son derece yaratıcı, orijinal şeyler ortaya çıkabilir. Çok güzel yaratıcı işleriniz, projeleriniz olabilir sevgili aslanlar. Kişisel yaşamınızda bir şeyleri yenilemek isteyebilirsiniz. Sporun ve sanatın zamanı sizin için ayrıca. Bunlar Aslan Burcu'nun temalarıdır. Sporda, sanatta, hobilerinizle ilgi alanlarınızda ilerleyeceğiniz etkinliklerde, eğitimlerde yer alabileceğiniz, hobilerinize daha çok zaman ayırabileceğiniz, keyiflerin artacağı bir güneş dönemi sizin için sevgili aslanlar. Ayrıca birinci ev transiti olduğu için şöyle bir olasılığınız da var. İşinizde sunacağınız, tanıtacağınız şeyler olabilir. Çevrenize vereceğiniz haberler olabilir. Bir süredir hazırlığında olduğunuz şeyleri güneşle tamamlayabilir ve duyurabilirsiniz. Hayatın içinde, işinizde, ilişkilerinizde, sosyal ortamlarınızda yaptığınız işlerin içinde, bulunduğunuz alanlarda daha görünür kılmak isteyeceksiniz kendinizi. Bunun içinde fırsatlarınız, şanslarınız olacaktır. Donanımlarınızı, yeteneklerinizi ortaya koyarak yeni şeyler yapabilirsiniz bu güneş transiti boyunca. Evet, Merkür'e bakalım şimdi. Merkür 5 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda yöneticisi olduğu yerde. Bu yüzden de Merküryen konularda şanslısınız. Sizin 11. evinizde Merkür. Sosyal yaşamınızda daha çok diyalog kuracağınız bir zaman diyebilirim. Hayatınızı renklendirmek, değişiklikler yapmak, enerjinizi yenilemek, sosyalleşmek istiyorsanız bu transiti değerlendirebilirsiniz.
Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz, yeni ortamlara girebilirsiniz. 11. ev aynı zamanda kurslarla, grup çalışmalarıyla ilgilidir. Yeni eğitimlere katılmak ilgi alanlarınız içinde ise hem öğrenmek hem sosyalleşmek istiyorsanız işte bu Merkür transiti bunlar için gayet iyi bir fırsat. Güzel şeyler olsun hayatınızda sevgili aslanlar. Evet, 5 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin 12. evinize geliyor. 12. ev neleri anlatır? Kendinizle olan ilişkinizi, hayatla olan ilişkinizi, maneviyatınızı, sezgiselliğinizi, ruhsal derinliğinizi, ruhsal konuları, spiritüel öğretileri, alanları anlatır. Merkür ise bilgiyi, yeni şeyleri öğrenmeyi, eğitimleri sembolize eden bir gezegen. Evet, ikisini birleştirelim şimdi. 12. evle Merkür'ü birleştiriyoruz. Bu da Merkür döneminde yeni spiritüel bilgiler öğrenebilirsiniz anlamına geliyor. Bu öğrendiğiniz şeylerle hayatınız kolaylaşabilir. Çünkü bu şeyler zorlandığınız konularda bir farkındalık yaratabilir sizde. Hayatın matematiğini, neyin neden olduğunu, neyin neye hizmet ettiğini çok daha net görebilirsiniz. Anlamlandırabilirsiniz bazı şeyleri. İç huzurunuzu yukarıya taşıyacak şeyler olabilir. Ayrıca 12. ev sağlıkla da ilgilidir. Yengeç burcu ise aileyi temsil ettiğinden aile içinde sağlık konusu varsa az önce bahsettiğim gibi muayene, tahlil konuları, doktora gitme durumları olabilir. Büyük şeyleri kastetmiyorum. Kendinizi korkutmayın bu yüzden. Doktor kontrolleri olabilir. Kronik hastalığı olanlar varsa bunlar kontrollerini aksatmasınlar. Bu tür hastane işlemleri olabilir. Yani büyük bir sağlık problemi yok. Ayrıca 12. ev nedir? Şifalanmadır. Bir sağlık probleminiz varsa şifalanacaksınız, iyileşeceksiniz demektir siz ve aile içindeki bireylerle ilgili. Evet, Merkür 19 Temmuz'da Aslan Burcu'na, yani sizin birinci evinize geliyor. Bir ortaya çıkış hali var burada. Bir görünür olma hali. Bir şeyi duyurma, bir şeyi anlatma, haber verme, göz önünde olma hali. Yaptıklarınızla, söylediklerinizle ön planda olacağınız bir dönem diyebilirim sevgili aslanlar. Bir iletişim trafiği doğacaktır. Çünkü Merkür diyalogları, görüşmeleri getirecektir size. Aynı zamanda yeni fikirleriniz, yeni planlarınız, yeni projeleriniz, üretimleriniz de olacaktır. Zihinsel anlamda sizin için bu dönem verimli ve Hareketli bir süreç diyebilirim. Eğer internetle ilgili işlemleriniz olabilir, bir hobiniz varsa bunu internet aracılığıyla duyurup gelir kazanabilirsiniz. Bu hobinizden kazanç elde edebilirsiniz. Sanatsal konularda, yaratıcılıkla bağlantılı alanlarda sportif, aktif olanlar, bu yönde işleri olanlar için şanslı, keyifli, güzel bir dönemdeler. Yaratıcı işlerinizi ortaya çıkarmak, yeteneklerinizi göstermek istiyorsanız bu dönemde karşılaşacağınız fırsatları değerlendirin sevgili aslanlar. Venüs 18 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda ve sizin 11. evinizde. İnsan ilişkilerinden yana faydalanabileceğiniz, güzel bağlantılar içinde olabileceğiniz, yeni insanlarla tanışabileceğiniz, bol sohbetli, bol iletişimli bir dönem. 18 Temmuz'da Yengeç Burcu'na geçiyor ve Venüs sizin 12. evinizde oluyor. İçinizde, duygu dünyanızda, hayatla olan ilişkinizde bir dönüm noktası görüyorum. Burada bakınca ruhsal anlamda bir şeyleri iyileştirecek güzel şeyler olacak hayatınızda. Dönüşüm ve ferahlama zamanı diyebilirim. Venüs bu. Geçtiği yeri güzelleştirir, iyicil gezegen. Bir yengeç transiti olduğu için de özellikle ailevi konular üzerinden çalışabilir. Geçmişe, çocukluğunuza dair konularda şifalanma hali de görüyorum haritanızda. Ailenizle ilgili, köklerinizle ilgili kabule geçmekte zorlandığınız noktalar varsa geçmişi geçmişte bırakmanızı, alacağınız dersi almış olarak öğrenmeniz gereken şeyi öğrenmiş olarak önünüze bakmanızı kolaylaştıracak bir şeyler geliyor sanırım olabilir. Hayatın matematiğine dair farkındalığınız artıyor diyebilirim. Evet, Mars'a geldik. 5 Temmuz'a kadar Koç burcunda ve sizin 9. evinizde. 9. ev nedir? Uzaklar, yolculuklar, başka ülkelerle ilgili konular, yabancı ülkelere başvurular, vize başvuruları, şehirler arası konular 9. evin konularıdır. Eğitim, akademi sınavlar, yüksek öğrenim, akademik çalışmalar da bu evle ilgilidir. Koç burcu da başlangıçlardır. Demek ki 9. evle ikisini birleştirince bu alanlarda bir yeni başlangıçlarınız olacak. Bu ortaya çıkıyor. Hukuksal konular, uluslararası ticaret, gümrük konuları, ithalat, ihracat faaliyetleri de bu evle ilgili. Güncelde gündeminizde böyle konular varsa bu alanlarda hazırladığınız bir dönem yaşamış olabilirsiniz bu konularla ilgili. Beklemeleriniz varsa sonlanacaktır. Konular ilerleyecektir. Beklemede olan konular çözümlenecektir.
Şimdi artık burç değiştiriyor Mars. 5 Temmuz'dan sonra yeni transitine başlayacak ve Boğa burcuna geçiyor. Sizin 9. evinizdeydi. Şimdi 10. evinize geliyor. Bu ev işinizi, kariyerinizi, çalışma hayatınızla ilgili konuları, görev planlarınızı, yetki alanlarınızı, sorumluluklarınızı, otoriteyi ve otoritenin bizden beklentilerini simgeleyen bir ev, 10. ev. Mars buradayken ne olur? Günlük görevleriniz, iş yükünüz artabilir biraz. Evet, Mars nedir? Savaşçı gezegendir. Ve biraz zorlayabilir size. Normal temponuzdan daha hızlı çalışmanız gerekebilir. Yönetimin yeni kararları olabilir. Yapılacak yeni düzenlemelerle size yeni görevler verilebilir. Geçici bir durum da olabilir bu. İşinizi büyütmek istiyorsanız ya da iş kurma hazırlığında iseniz sevgili aslanlar, Marsiyen enerjiyle hızlanacağınızı düşünebiliriz. Enerjisi yüksek bir girişim zamanı, planları, projeleri hayata geçirme zamanı. Yeni projeler, yeni girişimler için yapacağınız hazırlıklar olabilir. Atacağınız adımlar olabilir. Devlet dairelerinde işleriniz olabilir ayrıca. Özellikle parasal konularda, emlak, mal, mülk gibi konularda işleriniz olabilir. Çünkü bu bir boğa transiti olduğu için. Boğa da nedir? Para evidir. Parayla ilgili konularınız olacak demektir bu kısacası. Evet, şimdi de ay döngülerine bakalım. Yeni ay ve dolunay her ay olduğu gibi önemlidir. Etkileri de bir iki hafta sürdüğü için. Evet, 13 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Ay 21 derece Oğlak'ta, Güneş de 21 derece Yengeç'te. Dolunay sizin 6. evinizde meydana geliyor sevgili aslanlar. Çalışma hayatınız, işinizle ilgili konular, iş içinde düzeninizle ilgili konular, günlük sorumluluklar ve rutinler, hizmet sunduğunuz, hizmet aldığınız alanlar ve kişiler, aslarınız eğer varsa çalışanlarınız bu evle ilgilidir sevgili aslanlar. Oğlak Burcu ise yönetimi ve otoriteyi temsil eder. Şimdi ikisini birleştirelim. Ne demek oluyor bu? İşinizde yönetimin yeni bildirimleri olabilir. Dolunay'a yakın günlerde, Dolunay'dan birkaç gün önce etkileri başlayabilir. İş düzeninde değişiklikler olabilir. Yeni bir işleyiş başlayabilir. Görev almanız gereken alan değişebilir. İş yapma şekliniz değişebilir sevgili aslanlar.
Oğlak Burcu sorumluluk almak, sorumluluklara meşgul olmak, gerekeni yapmak demektir. Dolunay öncesi de Oğlak Dolunayı olduğu için Oğlak Burcu'ndan bahsediyorum. Dolunay öncesi ve sonrası. Yakınındaki günlerde iş ve iş dışındaki sorumluluk almanızı gerektirecek gündemleriniz olabilir sevgili aslanlar. Yani gökyüzünde hangi burç, hangi gezegen, hangi gezegen hangi burçtaysa onların etkisini alıyoruz. Yani sadece kendi burcunuzu bilmek yetmiyor. Diğer burçların, gezegenlerin de özelliklerini bilmeniz gerekiyor ki bu konuları başka bir videoda daha detaylı anlatabilirim. Evet, video uzun oldu. Aylık olduğu için her gezegeni de tek tek inceliyoruz. Video dolayısıyla uzun oluyor. Daha detaylı anlatmak istediğim için. 28 Temmuz'da Aslan Burcu'nda yeni ay var. Ay 5 derece Aslan'da, Güneş de 5 derece Aslan'da, sizin burcunuzda. Birinci evinizde bir yeni ay doğuyor sevgili aslanlar. Hem de çok güzel bir yeni ay, harika bir yeni ay. Şansın, güzelliklerin, mutluluğun, bolluğun, bereketin, fırsatların gezegeni büyük, iyicil ve uyumlu bir açıyla gerçekleşiyor bu yeni ay. Birinci ev başlangıçları temsil eder. Hayatınızın her alanında, her konu için düşünebilirsiniz bu başlangıçları. Çok doğru kararlarınız, şahane başlangıçlarınız, güzel atılımlarınız olabilir bugünlerde. Hayatınızda size değişim ve ferahlık getirecek yeni sayfalar açılabilir. Kendiniz için, iyiliğiniz için, sağlığınız için, keyfiniz için, huzurunuz, bereketiniz için güzel adımlar atabilirsiniz. Yeni bir dönemin başlangıcı bu sizin için. Yeni bir kapı, yeni bir anahtar diye de özetleyebilirim. Evet, aylık burç yorumlarımız buraya kadardı. Yani hayatınızda bir yeniden başlama, hafifleme, arınma, yenilenmeye adım atma zamanı sevgili aslanlar. Harikasınız. Niyetlerinizi hayata geçirin. Güzelce planlayın, stratejik olun ve adım atın. Ağustos sizin ayınız. Hareket edin. En iyi şekilde kullanın bu yenilenme ve başlatma enerjisini. Lütfen değerlendirin, fırsatları es geçmeyin. Evet, videomuzu güzel bir olumlamayla sonlandıralım. Ne dersiniz? Olumlamamız şöyle. Bolluğu, bereketi ve zenginliği seviyorum. Evrenden herkese yetecek kadar bol, para da öyle. Ben parayı şu andan itibaren hayatıma bir mıknatıs gibi çekiyor ve kabul ediyorum. Para bana bildiğim bilmediğim kaynaklardan artarak, çoğalarak gelir. Evet, şükürler olsun.
Evet sevgili aslanlar, yorumlara şükürler olsun yazabilirsiniz. Temmuz ayında inşallah olur diyerek içinizden geçirdiğiniz, kalbinizde hissettiğiniz tüm niyetleriniz, dilekleriniz gerçek olsun diyorum. Güzel, neşeli, sağlıklı, keyifli, huzurlu bir Temmuz ayı geçirmenizi diliyorum. Ve bana abone olarak, videomu beğenerek destek olanlara da gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.